Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Review. Bugün sizlerle birlikte C S G O Lite'da kasa açıyoruz. E, fazla uzun sürmeyecek arkadaşlar, böyle üç dakika sürecek. Ama bu kasadan açmayacağım. Çünkü sıkıldınız. Onun yerine ne açalım? Şundan. Ee, hadi başlayalım. Evet, ilk kasamızı açıyoruz arkadaşlar. Oo. Evet, evet, evet. Çık. Bu çıktı. Tamam, bir tane daha çevirelim. otuz beş saniye olmuş. Fire and Ice kasası arkadaşlar. Tamam. Çevirelim. Evet, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Kötü çıkıyor ya. Hayır. Böyle olmaz. O zaman hangi kasadan açalım? Bu arada arkadan ses gelirse çok özür dilerim. Diamond Case açalım. Evet, açıyoruz. Bir dakika olmuş. Diamond Case. Tamam. Hadi hadi hadi, güzel şeyler gelsin. Hadi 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 hadi. Ve ve çıkmıyor. Altından açacağım bir tane. Test yapayım. Arkadan bir double şey yapıyor. Tamam. Bu böyle. Bu da böyle. Uuu. Güzel mi? Güzel. altı yüz yirmi beş dolar. Evet, evet. Hı, tamam. <clears throat> Sonra Glock on sekiz. üç yüz on iki dolarmış da. Tamam. Bir tane de şu kasadan açmak istiyorum arkadaşlar. Bundan da bir tane alttan açalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bundan Dragon Lore ve Medusa çıkartmıştık. Aynı yani böyle altılıdan. Evet. Hadi. Tamam. Çok az kalmış Medusa'ya. Ah. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu ben görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bu arada Medusa çok az kalmıştı. Neyse, görüşmek üzere ve hoşçakalın.